Merhaba arkadaşlar, bir duyuru yapmak istiyorum. Böyle iki haftalık bir diyet sürecine gireceğim. Daha çok böyle sağlıklı beslenme ama çok dikkat edeceğim. Böyle işlenmiş gıdalardan uzak durdum. Ee, ilk başta böyle kiloma bakacağım yine. Diğer videolarda da görüyorsunuz. Şu an mesela kahvaltımı yaptım. Ona rağmen elli altı kilo falan görünüyorum yani. E, kahvaltıdan sonra ölçtüm. Aslında bugün de başlayabilirdim diyete ama e, resmen unuttum ben. E, ölçüm almayı falan unuttum. Bunda da e, basküle çıkmayı unuttum aç karnına falan. O yüzden e, aç karnına bir basküle çıkacağım. Bunu da yarından itibaren yapmayı düşünüyorum aslında. Siteler yapacağım. İki hafta boyunca benimle e, diyet yapmak ister misiniz ya da sağlıklı beslenmek isterseniz de e, aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bu şekilde e, bakalım ne kadar kilo vereceğiz. Benim hedefim elli kiloya kadar ulaşmak. Yani o altı kilonun gitmesini istiyorum. İki hafta boyunca hani iki kilo bile gitse benim için rahat, yani benim için gayet iyidir. Çünkü benim kilo verme sürecim birazcık durdu. Ben sürekli böyle kilo alıyorum, veriyorum derken falan arada bir duruyor. Ama ben e, tamamen e, bölgesel olarak incelmeye e, nazaran sporlar yapacağım ve birlikte yapabiliriz arkadaşlar. Çok güzel sporlar var. Günlük zaten her gün yürüyüş yapıyorum. kırk dakika falan. E, bu da bana çok etki ettiğini düşünüyorum yani. Hatta arkadaşlarım bile telefonla konuşurken görüntülü falan, Aa, ne kadar zayıflamışsın hani diye görebiliyorlar oradan. Aslında vlog olarak her gün neler yaptık bunları paylaşabileceğim bir e, video da atmak istiyorum buraya. E, siz de böyle her gün ne durumdasınız, ne yaptınız bana bunları da yazabilirsiniz. Çok güzel olabilir bunlar. İşte böyle yapalım diyorum. Ne diyorsunuz? Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Ben böyle iki haftalık bir e, vlog yapacağım. Bunun içerisinde bir sürü tarif olacak zaten. E, kendime böyle yeni yeni şeyler denemeye de başlayacağım. Bakalım nasıl olacak? Merakla ben de bekliyorum. İki hafta sonunda kaç kilo vereceğiz, ne yapacağız? E, merak konusu aslında.
Sabah kahvaltısında şöyle bir çayım ve böyle de bir tabağım var. İçerisinde yumurtam var, kaşarlı.
Akşam yemeğim de bu şekilde. Şöyle salatam var bol bol. Bol bol limon sıktım, içine zeytinyağı var ve maden suyum var. Şöyle
Gülcan, iyi ki doğdun Gülcan. Heh.
Evet arkadaşlar, bir avokadonun olgunlaşıp olgunlaşmadığını anlamanız için yapmanız gerekenler nelerdir? Siz mesela bir avokadoyu elinize aldınız ve bu avokado e, çok sert. Yani bu tamamen olmamıştır. Siz bunu alın, evinize karanlık bir köşeye koyun. Ben öyle yaptım. Mesela üç dört gündür bu şekilde duruyordu. Ve şimdi elime aldığımda olmuş. Bunu anlamanızın yolu da şöyle. Nasıl göstereyim? Şöyle elime dokunduğum an şöyle izi çıkıyor ve geri geliyor.
Şöyle elimi dokunuyorum. Bu şekilde eğer elinizin izi çıkıyorsa avokadonuz olmuştur zaten. Aksi takdirde zaten çok sert oluyor. Dokunduğunuz zaman hiçbir şey olmuyor. Yani onu yeseniz de beğenmeyeceksiniz sonuç olarak. E, avokadom hazır bir şekilde duruyordu. Ben de bunu bugün kullanacağım. Kahvaltımda tüketeceğim. Kahvaltıda şöyle avokadolu vasam var. Üzerine sürdüm. Yumurtamı da ekledim. Zeytin ve salatalığım var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.